İzâ merartum bihaulâillezîne yel'abûne bihâzihil ezlâm ve satrancı ve nerdi fe mâ kâne min hâzihi felâ tüsellimû aleyhim ve in sellemû aleykum felâ teruddû aleyhim. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten Deylemi rivayet etmiş. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İzâ merartum, geçtiğiniz zaman bihaulâillezîne yel'abûne bihâzihil ezlam, fal oklarıyla oynayan, kumar oynayan birilerinin yanından geçtiğiniz zaman yahut da ve satranç, satranç oynayan birilerinin yanından geçtiğiniz zaman, demek o zaman da satranç varmış o. Ve nerd, nerd de tavla demek. Zar atıyorlar, pulu oradan oraya efendim yürütüyorlar. O da bir oyun. Sadece bunlar mı? Hayır. Ve mâ kâne min hâzihi. Yani bu babtan sayılan, bu minval üzere olan şeylerle oynuyorlarsa, yani o zaman iskambil yoktu. İskambil oynuyorsa o da buna dahil. O zaman bilmem, şimdi kahvelerde neler var bilmiyorum. Efendim, şu veya bu yeni bir şeyler yoktu. Yani bu babtan ne varsa Efendimiz nokta nokta demiş vesaire demiş yani. Ha, felâ tüsellimu aleyhim. Bunlara selam vermeyin. Neden? Fasıklık yapıyorlar. Yalan yanlış iş üzerinde. Meşguliyetleri doğru değil, güzel değil. Efendim, felâ tüsellimu aleyhim. Ve selamu alel fasıkı mu'lini menhiyun diyor şerhte hocamız. Yani fıskını, günahını açıkça yapan bir inse, insana selam vermek yasaktır. Açıkça yapıyor. Yani gizli yapıyorsa, bu adam biliyorum ben, bu adam fasıktır, evinde şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Belli değil. Ona selam verirsin, geçersin ama burada açıkça oturmuş, efendim bahçede, yolun kenarında masayı kurmuşlar. Satranç oynuyor, tavla oynuyor, kağıt oynuyor. Efendim, o zamanın Arapların bir oyunları vardı. Böyle çubukları torbaya doldururlarmış. Çubukların üstünde yazılar var. Efendim bir deveyi alırlarmış, keserlermiş deveyi. Deveyi muhtelif bölümlere ayırırlarmış. But, kaburga, ıvır zıvır neyse. Efendim bu torbanın içine soktukları çubuklara da ok diyorlar ona. Ezlam, fal oku diyorlar yani. Onların üstüne de efendim but yazarlarmış. Bilmem hayvanın şurası, burası veya boş veya şöyle böyle oyun yani böyle bir şey. Ondan sonra Torbaya sokup karıştırıp elini bir tanesini çekermiş. Ne çıkarsa, boş mu çıktı, dolu mu çıktı, böyle alırmış. Bu, bu çeşit bir kumar. Arapların oynadığı ezlam. İnnemel hamru, ayet-i kerime, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel hamru içki. İnnemel hamru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Yani bu fal okları ve put olarak dikilen o sanemler, şeyler, efendim, Allah'ın yasakladığı, şeytanın insanları kandırarak sürüklediği pis işlerdir diye ayet-i kerimede de bildiriliyor. Bu gibi şeylerle uğraşıyorsa bir insan, o zaman onlara selam vermek yok. Evet, Müslüman Müslümanı gördüğü zaman selam verecek. Hatta bir ağacın etrafında, bir şeyin etrafında dönerken tekrar tekrar karşılaşsa bile selam verecek. Selamın sevabı çok. Esselamu aleyküm derse on, Esselamu aleyküm ve rahmetullah derse yirmi, Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü derse otuz sevap alacak vesaire vesaire. Selamla ilgili çok şeyler var. Çünkü selam konuşmaya, konuşma tanışmaya, tanışma muhabbete, muhabbet birlik ve beraberliğe, birlik ve beraberlik de Allah'ın rızasını kazanıp güzel işler yapmaya vesile olduğundan selamın İslam'da çok büyük önemi var. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye gitti, hicret eyledi. Medine'de insanlar toplandı, peygamber geldi diye sevinçle, sevgiyle, muhabbetle, saygıyla insanlar efendim kalabalık yığın halinde. Bu arada Abdullah İbni Selam radıyallahu anh de o zaman henüz Müslüman olmamıştı. Yahudi alimlerinden birisiydi. Duymuş, peygamber denilen bir kimse geldi, bakalım nasıl bir kimseymiş bu diye. O da Peygamber Efendimizin meclisine geldi. Anlatıyor, diyor ki fe iza vechhuhu leyse bi vecihi kezzab. Yüzüne bir baktım ki yüzü pırıl pırıl nur. Hiç öyle boş yere iddia eden, yalan söyleyen, efendim peygamber olmadığı halde ben peygamberim diyecek bir insan değil. Yüzünden okunuyor nuraniyet, mübareklik yüzünden akıyor yani. Fe iza vecihu leyse bi vecihi kezzab. Yani kendisi Yahudi alimi daha görürken aşık olmuş, görünce anlamış yani böyle bir e, sıdkı sadaket sahibi, efendim hak peygamber olduğunu anlamış. Ne söyledi? Sözü de Peygamber Efendimizin, yani Medine'ye yeni gelmiş, daha yeni bir şehre gelmiş, topluma ilk konuşmalarını yapıyor. Ne söylemiş? Buyurmuş ki efşü selam. Selamı aranızda yaygınlaştırın. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selamı tavsiye ediyor. Sonra ve at'imut ta'am. Ziyafet çekin birbirinize.
Efendim ve sılul erham, akrabalarınızla münasebetlerinizi canlı tutun, kesmeyin. Birbirlerinizi ziyaret edin. Dayı, amca, teyze, hala, uzak yakın akraba neyse gidin gelin, konuşun, görüşün, ihtiyacı varsa karşılayın, para, pul, yiyecek, giyecek ihtiyacı varsa verin filan demek yani. Ve sallu billeyli ve nâsü niyâm, geceliğin de insanlar uyuduğu zaman kalkın, abdest alın, namaz kılın filan diye tavsiye etmiş. Ama görüyoruz ki ilk tavsiye ettiği cümle yani selam verin, selamı yaygınlaştırın. Bildiğinize bilmediğinize selam verin buyurmuş. Demek ki selamın bizim bilmediğimiz faziletleri var, önemi var, faydası var, tesiri var ki Efendimiz bunu böyle hararetle efendim çok kereler tavsiye etmiş oluyor. O halde selam vereceğiz. Ama fıskını ilan etmiş olan fasıkı, mücahir, fıskını açıkça yapan, günah olan işini açıkça yapan bir kimseye selam verilmez. Kimselere selam verilmez. Demek ki bira içiyorlar, selam verilmez. Demek ki kumar oynuyorlar, kağıt oynuyorlar, selam verilmez. Sonra ve in sellemu aleyküm, onlar size selam verirse, o selam aleyküm, felâ tücü felâ teruddu aleyhim, cevap da vermeyin selamlarına. Aleyküm selam demeyin. Neden? Boş şeyle uğraşıyorsunuz. Kumarla oynaşıyorsunuz, oyalanıyorsunuz, eğlenceyle oyalanıyorsunuz. Demek ki doğru değil. Demek ki buradan çıkan, efendim bu hadis-i şeriflerin bize gösterdiği husus nedir? Müslüman aziz ömrünün saniyelerinin bile kıymetini bilecek, vaktini boş geçirmeyecek. Efendim ben keyif için oynuyorum, kumar olarak oynamıyorum. Efendim yaptığımız kumar değil, işte vakit geçiriyoruz. Bir de satranç için diyorlar ki satranç zekayı açıyor. Efendim fili şuradan sürdün, piyade buradan gitti, efendim kale buradan fetholdu, şuradan şu şöyle oldu, buradan bu böyle oldu. Efendim şu oyunu o yaptı, bu oyunu bu yaptı. Zekanı sen başka türlü aç. Yani kitap okuyarak aç, Kur'an ezberleyerek aç. Yani zekayı açmanın bir sürü yolları var. Böyle boş şeylerle saatlerce, günlerce, aylarca, yani günlerce süren satranç oyunlarını duydum. Öyle aynen muhafaza ederlermiş. Dama şampiyonları, bilmem neler işte, ver bir taş, ver bir taş daha, efendim yut ötekileri, dama de, bilmem ne filan. Ne bunlar? Ne oluyor yani? Boş şey.
Boş lehviyat, eğlence vesaire kıymetsiz şeyler. Müslüman ömrü kıymetlidir, saniyesini bile boş geçirmez, değerlendirir ve Allah-u Teala Hazretlerinin rızasına uygun işleri yapmaya koşturur. Böyle yapmaya gayret edelim. Bunlar bizim için ibret. Demek ki o selam verince bile almayacak ki ötekisi bir afallasın. Halbuki ayet-i kerimede buyuruluyor ki, buyuruluyordu ki Bismillahirrahmanirrahim ve izâ huyyitum bi tahiyyetin, bir selamla selamlandığınız zaman ey Müslümanlar fehayyu bi ahsene minha, daha güzel bir şekilde onun cevabını verin. Sizi selamlayana size selamla mukabele edin. Evrudduha, daha güzel olmazsa bile hiç olmazsa tam aynıyla eşit bir şekilde mukabele edin. Demek ki bize birisi selam verdi mi mukabele etmek tavsiye ediliyor ayet-i kerimede. Ama fasıkın yaptığı fısk güzel değil diye onun güzel olmadığını ona hissettirmek için bak ben senin selamını da almıyorum diye bir jest, bir tavır olacak. O halde Müslümanlar böyle davranırlarsa tabi tesirli olur. Bizim akrabamızdan birisi anlatmıştı. İş icabı kamyonetine malları doldurup pazarlıyormuş. Bir dükkana, bir kasabaya gitmişler. Efendim, ama küçük bir yer. İşte akşam olmuş. Bizim evimizde kal demiş. Yok, rahatsız etmeyin. Ben kamyonda dururum, yatarım, alışkınım. Yok, olmaz, bizim eve gel. Eve gitmişler. Adam sakallı. Satıcı sakallı. Hacı ibadetinde. Şimdi abdest almış. Küçük bir yer. Başka otel motel de yok. Artık misafirliği kabul etmiş. Abdest almış. Ya demiş, hava karardı, ben anlayamadım. Yani kıble ne tarafta sizin evde demiş. Ev sahibi boynunu bükmüş, omuzunu kaldırmış, dudağını çevirmiş. Vallahi demiş bilmiyorum. Evinin kıblesini bilmiyor. Bizim Hacı Efendi'nin sigortası atmış. Patlamış artık yani. Hani ticari münasebetleri var, müşterisi filan ama evine de misafir geldi ama sigortası atınca hani patlayınca artık iş bitiyor. Demiş ki vallahi de billahi de evinin evinde namaz kılmayıp da evinin kıblesinin hangi istikamette olduğunu bile bilmeyen bir insanın evinde yatmam demiş. Ya etme eyleme, yatmam demiş, yemin etmiş. Sokakta yatarım ya, ne biçim şey? Sen Allah'ın kulu değil misin? Müslüman değil misin? E Müslümanım. E niye? Yani kıbleyi bile bilmiyorsun. Hiç namaz kılınmamış evinde. Ve yeminine göre hakikaten çıkmış. Artık ev sahibi de bakmış, yemininden dönmeyecek. Dükkana bir şey yapmış. Yatak yapmış.
Dükkanda yatmış o gece ve sabahleyin de neyse biraz soğuk bir şekilde ayrılmış satıcı, bizim sakallı efendi. Fakat diyorlar sonra adama çok koymuş bu tavır. Ev sahibine çok tesir etmiş, çok utanmış, yaralanmış yani. Yaralansın. Lazım çünkü. Efendim. Sonra kıbleyi de öğrenmiş, namazı da öğrenmiş, abdesti de öğrenmiş. Hatta çocuklarını da Kur'an kursuna vermiş filan. Ben e, cahil yetiştim bari çocuklarım bir şeyler öğrensin diye. Efendim böyle bir halinde, genel evin umumi halinde tam bir değişmeye vesile olmuş onun jesti. Demek ki yerine göre jesti de koymayı dinimiz emrediyor. Yani tavır koymak diyoruz buna. Aa, öyle her şeye de eyvallah yok. Tamam, biz seninle ahbabız, arkadaşız. Canım feda, sana ikramda bulunayım, çay ikram edeyim, kahve ikram edeyim, hediye vereyim, ziyaretine geleyim gideyim ama o, bu kadar da uzun değil. Yani Allah'ın sevmediği bir şeyi ben nasıl sevebilirim? Allah'ın düşmanıyla ben nasıl dost olabilirim? Allah'ı bilmeyen bir insana nasıl yakınlık duyabilirim? O zaman da tabii tavır koymak lazım. Tabii böyle bir tavırın görüyorsunuz karşı tarafa tesiri büyük oluyor. Burada da Peygamber Efendimiz ne diyor? Onlara selam vermeyin. Aa diyecekler, bak falanca geçti de selam bile vermeden geçti. Veya sizi seviyorlar onlar, hürmet ediyorlar, selamun aleyküm dediler. Siz cevap vermediniz, başınızı çevirip geçtiniz. Ha bu bize niye cevap vermedi filan diyecekler. Toparlayacaklar kendilerini. Bu aziz ömrü boşa geçirmeyecekler. Şehzade'nin Gülistan'ında bir ifade var. Bana böyle tesir etmiştir. Diyor ki, ömrü giran beha derin sarf şot. Şu bizim aziz ömrümüz neyle geçti? Ta çe horem sayfu çe puşem şita. Yani yazın ne yiyeceğim, kışın ne bürünüp giyeceğim diye bu aziz ömür böyle geçti diyor. Ona bile üzülüyor. Hani yazın insan ne yiyeceğini düşünür, harmanını yapar, kışa hazırlık yapar, efendim yufkasını yapar, açar, yerleştirir, kıyar, eriştesini hazırlar, tarhanasını yapar, erikleri kurutur, elmaları kurutur, armut kakı yapar. Köylüler bunu yani yapıyordu hep eskiden. Yani yazın ne yiyeceğim diye bir hazırlık. E, kışın da soğuk bastırdı mı ne giyeceğim diye yazdan tabii kazaklar örülür, şeyler yapılır, e, hazırlıklar yapılır filan. Ama Şeyh Sadi üzülüyor ona. Yani şu aziz ömür diyor. Aziz kıymetli demek. Çok değerli demek. Ender ele geçen demek. Hakikaten de ömür insanın bir gittin bir daha ele geçmez. İkincisi yok. Çarşıdan alınmaz.
Tebdil edilmez, uzatılmaz, efendim değiştirilmez, tamiri mümkün değil. Hatanın gitti mi, efendim ömrün dakikaları ne yapsan geri getirmek mümkün değil. O halde ömrü layık yere harcamak lazım, güzel geçirmek lazım, boş geçirmemek lazım. E hocam yani birazcık da işte stresimizi atıyoruz diyebilirler. Çünkü millet şimdi her şeyi, her şeye bir itiraz hastalığı var. Yani eski insanların hali nasıldı? Allah böyle buyurmuş. Gâle, gâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Allah Kur'an-ı Kerim'de böyle buyurmuş deyince eyvallah. Amenna ve saddakna diyorlardı. Tamam diyorlardı. Söz dinliyorlardı. Allah ayet-i kerime indirmiş. İçki içmeyin. Evlerinde içkiler varmış. Dökmüşler küpleri. Sokaklara dökmüşler. Sokaklardan sel gibi şaraplar akmış. Bırakmışlar hemen. Şunu şöyle yapmayın, baş üstüne. Şimdiki zamanın insanları da neden? Neden diye soruyor. Şunu şöyle yapma diyorsun, ayet var diyorsun, hadis var diyorsun. Hadis var deyince daha da ukalalaşıyor, dikleniyor bir de şöyle. Diyor, sahih mi bakalım? Hadis sahih mi? O zaman da öyle horozlanıyor senin karşına. Tamam sahih var mı diyeceksin. <laughs> Sahih. İnceliyorsun. Sahih. O zaman da yutkunuyor, bir şey söyleyecek gene. Gene bir çare, kaçamak noktası arıyor yani. Ama e, tabii yanlış. Doğru olan nedir? Dinin emri neyse onu anladığı zaman insanın teslim olmasıdır. İslam ne demek? Tarifler nasıl? İslam insanın kendisini Allah'a teslim etmesi demek. Ya Rabbi teslim oldum sana. Sen ne dersen onu yapacağım. Kendi nefsimin keyfine gitmeyeceğim. Şeytanın buyruğunu tutmayacağım. Dünyaya dalıp ahireti unutmayacağım. Senin buyruğunu tutacağım demek. Sen Müslüman oldun mu? Oldum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedim. Allah'ın varlığını, birliğini ikrar ettim. Resulullah'ın Allah tarafından gönderilmiş olan peygamberi olduğunu, elçisi olduğunu, Allah'tan bize Allah'ın emirlerini getirdiğini anladım. E anladın da tutmamak için mi anladın? Yani Allah'ın elçisi olduğunu da biliyorsun. Efendim Allah'ın ahkamını getirdiğini de biliyorsun. Tutmamak için mi anladın? Öyle şey olur mu yani? Nasıl olacak? İtaat edecek. Sem'an ve taaten diyecek. Arapların sözü böyle. Sem'ina ve ata'na veyahut da sem'an ve taaten. Yani işittik, tamam itaat ediyoruz. Baş üstüne. Biz baş diyoruz. Doğu Anadolu'da da başım gözüm üstüne diyorlar. O da güzel. Yani öpüp başına koyuyor, gözünün üstüne koyuyor. Başı da kıymetli insanın. Akıl var çünkü. Gelse bir odun küt diye vursa insan sendeler yıkılır yere. Efendim gözü, gözüne bir hal olsa, bir kardeşimizin önünde şey patlamış da, oradan akü patlamış, gözüne akünün asitleri sıçramış, hastanedeymiş. Dua edelim Allah gözünü kaybettirmesin, şifa versin. Bir Fatiha okuyalım, cümle geçmişlerimiz, hastalarımız şifa bulsun diye. Bismillahirrahmanirrahim.
İçinizde şey olabilir, çeşitli oyunlarla oynayanlar olabilir. Demek ki bunlardan ibret alacağız. Çünkü ne diyor Efendimiz? Sizden fal oku oynayanlar, satranç oynayanlar, tavla oynayanların yanından geçenler olursa onlara selam vermeyin, onların selamını almayın. Ve bunlara benzerleri diyor. Demek ki boş şeyleri bırakacağız. Bir şey hoşuma gidiyor. Sabahleyin jimnastik yapmak iyi deniliyor. İşte temiz havada eşofmanı giyiyorlar. Görüyorum ben Maltepe'de şeyde, şimdi bu açılan sahil yollarında eşofmanla böyle koşuyor böyle. Efendim terler akıyor. Ne oldu? Para mı alıyorsun buna? Efendim mecbur musun? Devlet mi emrediyor? Kanun zoru mu var? Hayır, hiçbir şey yok. Neden? Sıhhat kazanacağım diye, sıhhatli olacağım diye koşturuyor. Yani e, generali de koşuyor, paşası da, genelkurmay başkanı da, belki reis-i cumhuru da koşuyor. Yani herkes koşuyor. Şimdi bunu da biz tabii karşılamaya alışmışız. Bizim köyde şey demiş birisi, işte böyle koşup sıhhat kazanmaktan filan bahsedince temiz havada, bizim amca köylü kafasıyla, ama köylü kafası şey oluyor, yamulmamış kafa oluyor, tam oluyor yani, bozulmamış, deforme olmamış oluyor. Köylü kafasıyla demiş ki, ülen bilmem ne, artık orasını söylemiyorum, makaslıyorum. Ülen bilmem ne demiş, <laughs> ülen diye şey yapmış. Öyle demiş, ırgat gibi boş yere koşacağına demiş. Gidip bir fakirin tarlasını çabalasana <laughs> demiş. Çok hoşuma gitti yani. Daha da böyle o tabii dokunaklı söylemiş de ben biraz uyduramıyorum tam yani. Hakikaten öyle. Yani jimnastik mi yapacaksın? E gel şu fakirin tarlasını belleyiver. Al sana jimnastik. E yani dallarını kesiver. Efendim bilmem hizmet ediver. Veya gel caminin yıkık duvarını yık, tamir et. Efendim ne bileyim e, bir hayır yap yani. Boş yere böyle havaya gideceğine koşman. Hoşuma gitti. Bak biz şehirde demek ki birbirimizi göre göre günahlara ve boş şeylere de alışıyoruz. Bu fena. Alışmak fena. Yani yalan yanlış şeylere onlarla ünsiyet edip alışıp bulaşmak da fena. Nasıl olacak? İnsan alışmayacak öyle şeylere. Yani ben Müslümanım. Müslümanın özel bir fikri vardır. Fikir yapısı vardır. Ee, İslam'ın düşünce yapısı başka türlüdür. Bak köylü dayı ne kadar güzel biliyor, köylü amca. Ülen demiş öyle boş yere vakit geçireceğine bir fakirin tarlasını bellesene <laughs> demiş. Yani boşa vakit geçmez. Hoşuma gitti. Herkes böyle yapsa, şimdi sokağın bir ucundan öbür ucuna kadar berbat, çöplük. Efendim çöpçüler var, süpürsün. Süpüremiyor, süpürmüyor, yetişmiyor.
E, şu, şu yolu tanzim edelim, şuradaki çöpleri toplayalım, bunları bir kenara yığıp yakalım. Şu ağaçlar yazık efendim bilmem e, perişan, şunları budayalım, tımarlayalım bir, bir şey. Yani insan iş bulabilir kendisine. Hayırlı bir iş bulabilir. Hani Manisa Tarzanı bilmem kaç bin tane ağaç dikmiş. Yani ömrünü boş geçirmemiş. Çünkü her ağaç bir sadaka-i cariyedir. Meyvasından kuşlar bile yedikçe şey olacak. Demek ki ötekiler kahvede otururken tavlayla efendim sigara tüttürerek, bir de sigara içiyorlar, aman Allah! Aman Allah'ım, yangın çıkmış gibi. Yani bir işin olsa da bir kahveye gidecek olsan, acaba ocak tutuştu da içeride yangın mı var diyorsun. Yok, hiçbir şey yok. Herkes bir sigara yakmış. Marlboro bilmem ne bilmem ne, dünyanın parası. Efendim kovboylar gibi ağzında şöyle yamuk. Efendim hem konuşuyor, hem oyun oynuyor, hem sigara tüttürüyor. Temiz havada gidiyoruz. Oh, mis gibi hava, elhamdülillah, yayla havası bak tertemiz, ne duman kokusu var bilmem ne. Karşıdan çobanı görüyoruz, ağzında sigara. Fesübhanallah. Yani dağın başında dumandan nasibini parayla alıyor. Biz şehrin dumanından, hava kirliliğinden kurtulduğumuzda dağın başına yaylaya gittiğimize sevinip elhamdülillah diyoruz. Dağın başındaki adam efendim şeyi, dumanı, bizim kaçtığımız dumanı parayla alıyor. Ne kadar yalan yanlış adetler yerleşmiş, girmiş içimize. Parayla ciğerimizi zifir dolduruyoruz. Ben Vefa Lisesi'nde okuyordum. Şehzade Camii'nin bu kapısından girerdik, öbür kapısından Vefa Lisesi'ne doğru giderdik. Bir de Vefa Bozacısı'na doğru şöyle karanlık bir küçük kapısı var oranın. Böyle bir kemerden filan geçiliyor. Orada baktık böyle güzel giyimli, boynuna da böyle bir eşarp şey yapmış, saçları da bir yantinde taralmış, böyle çok yakışıklı birisi, elinde sigara böyle orada duruyor o şeyde. Biz de uzaktan geçiyoruz. Yani orası biraz Külhanbeyi mahallesidir. O, o yakışıklı giyinmiş ama kendisi de gene Külhanbeyi belli. Ama yakışıklı giyinmiş. Biz de ona böyle bakıyoruz sigara içişine. Eşarp bağlamak da lüks biraz. Böyle boyuna eşarp filan da şey yapmış böyle. Eşarp mı derler, fular mı derler neyse. Efendim, biz öyle bakarken gelin buraya dedi. Eyvah yakalandık dedik korka korka. Biz küçüğüz, o büyük tabii. Efendim yanına gittik. Ortaokul talebesiyim ben. Benim sigara içişime mi bakıyorsunuz dedi. Yok estağfurullah bilmem ne kekeledik biz. Bakın dedi, cebinden bir, hiç unutamıyorum yani. Bize öyle bir ders verdi ki cebinden tertemiz böyle bir mendil çıkardı. Zengin aile çocuğu herhalde, böyle görgülü bir aile. Yani böyle lekesiz kar beyazı böyle bir mendil çıkarttı. Ne yapacak? Çıkarttı böyle. Sigaradan bir nefes aldı.
Diye o beyaz mendilin ortasına hohladı. O mendilin hohladığı kısmı şu kadar kahverengi oldu. O beyaz mendilin bu kadar kısmı. Sonra çıkar mı çıkmaz mı bilmem sigara lekesi. Ama o bize o beyaz mendili feda etti yani. Böyle hohladı. Bakın dedi, bir sefer dedi böyle sigarayı hohladım dedi mendile dedi, bu kadar kahverengi yaptı, rengini bozdu dedi, beyazı böyle lekelendirdi dedi. Bunu dedi çok içersen insanın ciğerine olur. Anladınız mı dedi. Sakın dedi sigara içmeyin. Hadi yallah dedi. <laughs> Kendisi içiyor, bize sigara içmemeyi böyle tavsiye etti. Biz de gittik. Yani kötü alışkanlıklarımız çok muhterem kardeşlerim. Belki sizin işinizde de var. Cebinde sigarası olan var, paketi olan var, Marlboro'su olan var, bilmem nesi olan. Pal, başı ne var? Palmli bir şey var. Palm, bilmem neler var. Parlament var. Vesaire var. <laughs> Yani Allah kötü huylardan, adetlerden kurtarsın. Bak Efendimiz şey yapmıyor. Selam bile vermeyi uygun görmüyor. Yani neticede kumar bile olmasa selam almayı vermeyi uygun görmüyor. Efendimiz gözünüzün önüne gelsin. Yani sünnet-i seniyeye uygun hareket edelim. Öbür